Herkese merhaba. Bu videomuzda bitkilerle iletişim için Ho'oponopono yapacağız. Ben evde bitki yetiştirmeyi çok seviyorum. Ama onları uzun soluklu bir şekilde hayatımda bazılarını var edemiyorum. Bazıları uzun zamandan beri benimle ama bazılarının süresi çok kısa oluyor. Ben de bu sürecin daha her birimiz için güzel ve keyifli olması adına onların da yaşamında büyüyüp gelişebilmeleri için bir Ho'oponopono kaydı yapacağım. Eğer siz de bitki yetiştirmeyi seviyorsanız ama bitki yetiştirme alanınızda istediğiniz gibi bitkilerle, e, iletişimde değilseniz o Ho'oponopono'yu yapabilirsiniz. Evimde yetiştirdiğim bitkilerle sağlıklı iletişim kurmamı, onların varoluş gerçekliğini anlamamı, onların bilişini fark etmemi engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, aloha, indigo. Evimde yetiştirdiğim ya da bana hediye olarak gelen bitkilerin yaşam süresinin uzun ve sağlıklı olmasını engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo. İlahi olarak bilmem gereken bitkiler alemiyle ilgili bilgi ve bilişin hücrelerimdeki kayıtlı formunu açığa çıkarmamı engelleyen tüm hatalı verilerim, datalarım, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo. Onların muhteşemliğini her an yaşamımızda var ettiğimiz güzel günler benim gibi isteyen herkesle olsun. Hoşça kalın.